Herkese yeniden merhaba, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde sizler için ipten çerçeveli bileklik nasıl yapılır bunu gösterdim. Şöyle biraz daha hatta yakından göstereyim. Umarım hoşunuza gider. Şimdi hızlıca videomuzu başlatalım ve bu güzel bilekliğimiz nasıl yapılıyormuş görelim. Arkadaşlık bilekliğimin yapımı için 5 tane renk seçtim ve bu renkleri 150 santim olarak ayarladım. Renklerimi ikişer tane kestim arkadaşlar. Çünkü şurada görmüş olduğunuz ip ekstra kalın. Diğerleriyle eşit olması için bu şekilde yaptım. Siz hepsi aynı kalınlıkta kullanacaksanız iplerinizi gerek yok buna. İplerin biri diğerinden daha kalın ya da daha ince olduğu zaman zaten göreceksiniz biraz yamuk olacaktır bilekliğiniz. Yani çok hoş durmuyor. O yüzden kalınlıklarını ayarlamanız iyi olacaktır. Uç kısımlarını eşit hizaya getiriyorum arkadaşlar. Şöyle aşağıya doğru çekiyorum. Şöyle tam orta noktasında bir düğüm atıyorum. Renk dizilişimi yaparken arkadaşlar şöyle sağda ve solda siyah çerçevemi öncelikle ekliyorum. Ondan sonra eğer yanına sarı gelecekse solda, sağda da yine aynı şekilde sarıyı ekliyorum. Ve yine kahverengi kullanacaksam sağda da aynı şekilde dizilimimi yapıyorum. İlk ipimle başlıyorum arkadaşlar. Şöyle siyah ipimi elime alıyorum. Şu şekilde bir dört gibi düşünün. Şöyle. Bunu alttan geçiriyorum. Yukarıya doğru çekiyorum. Sonrasında arkadaşlar bir de ters taraftan 4 gibi düşünelim şöyle. Bunu da yine altından geçiriyorum ve yukarıya doğru çekiyorum. Bununla işim bitiyor. Sağ tarafa geçiyorum arkadaşlar. Yine burada da ikinci ipim olan sarıya şöyle 4 gibi düşünüyorum. Altından geçirip yukarıya doğru çekiyorum.
Bir de arkadaşlar şöyle diğer taraftan yapıyorum. Bir sağdan sola, bir soldan sağa düğüm atarak işlemi gerçekleştiriyorum. Siyah rengimizle düğümlerimizi hallettik. Şimdi ikinci rengim olan sarıya geçiyorum. Sarı ipimi şöyle sabit olarak elimde tutuyorum. Bu renkle diğer ipleri de düğümleyeceğim. Bu değişmeyecek ama diğerlerini sıra sıra düğümleyeceğiz. Şimdi şöyle göstereyim. Yine arkadaşlar bunu şöyle 4 gibi düşünelim. Alttan geçiriyorum ve yukarıya doğru çekiyorum. Her ipe iki defa bu şekilde düğüm oluşturuyorum. Şimdi kahveyle işim bitti. Bir sonraki rengim olan biraz daha açık olan kahveye geçiyorum. Şöyle aynı şekilde düğümlerimi oluşturuyorum. Sarı ipimi bu noktada bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi sağ taraftan sola doğru yapacağım. Yine aynı işlemi. Siyahla zaten işimiz bitmişti. Yine sarıyla devam ediyorum. Sarı ipimi aldım. Yanındaki kahverengi ipimin altından doğru şöyle şu şekilde geçiriyorum arkadaşlar. Ve yine iki defa düğüm oluşturuyorum. Sarı renklerim ortada buluştu arkadaşlar. Bunları da yine şöyle birbirine bağlıyorum. İlk sıramız bitti arkadaşlar. Tekrar çerçeve rengime dönüyorum. Çerçeve rengimi de sağdan sola, soldan sağa olacak şekilde yine başta gösterdiğim gibi şöyle düğüm atıyorum. Yerine de aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar. Ve kahverengiyle başlıyorum. Az önce yapmış olduğumuz gibi arkadaşlar iki defa düğüm atıyorum ve diğer rengime geçiyorum.
Bir diğer sıramızı da bitirdik. Şimdi çerçeve rengimizle devam ediyoruz. Bu aşamadan sonrası hep aynı arkadaşlar.
Örgümü ördüm. Bilek boyuma gelene kadar düğümlerimi oluşturdum arkadaşlar. Şimdi bu aşağıda kalan iplerle de şöyle ikiye ayıracağım. Saç örgüsü yapacağım. Bilekliğimi neredeyse bitirdim arkadaşlar ama şu kısmı tabii ki hoşuma gitmedi. Siyah iple oraya bir çerçeve yapmayı planlıyorum. Şöyle biraz keselim. Şöyle hepsinin ortasını bulalım. Şöyle arkadaşlar tüm iplerin arasından siyah ipimi geçiriyorum. Aşağıdan yukarıya doğru dolayacağım ben bu ipi. Evet arkadaşlar, ipimi halkamın içerisinden geçirerek artık sonuna kadar geldim. Dolama işlemim neredeyse bitti. Şurada ben bir ip ekledim. Birbirine bağlayarak şurayı keselim. Sonrasında zaten çakmakla yakacağız. Bitirirken arasından geçirip ve bunun da arasından geçirip tabii ki düğüm atıyorum. Tekrardan ipin arasından geçirip çekiyorum.
Son olarak arkadaşlar bu çıkan ipleri yakacağım ve artık bilekliğimi tamamlamış olacağım. Bilekliğimin yapılışı bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir sizin de. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olup yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.